Hidrosefali tedavisinde şant uygulamasının nasıl yapıldığından ziyade hastaya gerçekten şant takmak gerekir mi gerekmez mi? Bu sorunun cevabını vermek gerekir. Çünkü şantın takılımı standarttır. Dünyanın her yerinde aynı. Önemli olan hastaya düşük basınçlı mı, orta basınçlı mı, yüksek basınçlı mı şant takmam gerekiyor. Bunun kararını iyi vermek gerekiyor. Bunun için de hastanın kliniğini iyi bilmek, radyolojik görüntüsünü iyi yorumlamak ve lomber ponksiyon, L P adını verdiğimiz teknikle basıncını ölçerek gerekli olan şantı uygun bir şekilde takmak gerekir. Hastaya şant takmadan önce örnek olarak bir çocuk, bebek yeni doğmuş, ventriküloperitoneal şant takılmış. Bu ventriküloperitoneal şant takıldıktan sonra çocuk on üç, on dört, on beş yaşına geldiğinde bu kilosuna göre, boyunun uzunluğuna göre peritonda olan şantın ucu kısalabiliyor, çekilebiliyor. Ona bağlı olarak emilim bozukluğu oluşuyor. Bu emilim bozukluğuna bağlı olarak da şant çalışmayabiliyor. Ve çocukta tekrar yeniden baş ağrısı, çocukta tekrar yeniden bulantı hissi ve hatta görme kaybı olabiliyor. Bu çocuğa eğer zamanında o alt ucu değiştirebilirsek, müdahale edebilirsek klinik olarak tekrar yeniden normale kavuşmasında yardımcı oluyoruz. Klinik tablo iyice ağırlaştıktan sonra yapılan müdahalenin pek faydası olmuyor. Ventriküloperitoneal şantı takarken eğer ilk defa takıyorsak bir ucu ventrikül adını verdiğimiz boşluğa, isterseniz kulak arkasından, eğer hastanın özel bir durumu varsa daha önce buradan eğer beyin omurilik sıvısı boşalttıysak ön taraftan frontal adını verdiğimiz yerden takarak derinin altından bu şekilde izleyerek karın boşluğuna kadar getiriyoruz. Karın boşluğunda periton adını verdiğimiz yere alt ucunu koyarak bunun otomatik olarak boşalımını sağlıyoruz. Çocukta ventriküloperitoneal şantı taktık. Erişkinde ventriküloperitoneal şantı taktık. Ama bunu taktığımızda belli bir yaştan sonra çalışmıyorsa, çalışmayan eğer üst uçsa üst ucu değiştirmek gerekiyor. Çalışmayan eğer alt uçsa alt ucu değiştirmek gerekiyor. Durduk yere tüm şantı değiştirmek doğru bir yaklaşım değil. Arıza neredeyse, sorun neredeyse günlük hayatımızda olduğu gibi sorunun olduğu yerden çözüm bulmak gerekiyor.